Oranla ilgili, özellikle birimsiz oranla ilgili sorular çözmeye devam ediyoruz. Birinci sorumuz, iki halterciden Ali 215 kilogram kaldırırken Veli 225 kilogram kaldırmaktadır. Buna göre Veli'nin kaldırdığı ağırlığın Ali'nin kaldırdığı ağırlığa oranı nedir? Şimdi önce Veli'nin kaldırdığı ağırlığa bakalım. Veli'ye V diyelim, Ali'ye de A diye kodlayalım. Şimdi Veli 225 kilogram kaldırırken Ali 215 kilogram kaldırıyor. Bunu sadeleştireceğiz. Kaçla sadeleştirelim? 225'i 5'e bölelim. 215'i yine 5'e bölelim. 22'de 5, 225'i 5'e bölüyorum. 22'de 5, 4 defa var. 4 kere 5, 20. 22'den 20'yi çıkarırsam 25 kalır. 2 kalır daha doğrusu. 5'i de inersem 25 olur. 5 defa var. 45 burası. 5 kere 5 25, 5 kere 4 20, 22. 21'de 25 4 defa var. 4 kere 5 20 yapar. 1 indirirsek 15'te 5 3 defa var. Veli'nin halterden kaldırdığı ağırlığın Ali'nin kaldırdığı ağırlığı oranı 45 bölü 43'tür. Bundan sonra sadeleşme olmaz. Onun için işlemi bitirmiş olduk. Altıncı soru. Zeynep'in yediği kuru pastaların sayısının kalan kuru pastaların sayısına oranı 4 bölü 7'dir. Zeynep 12 adet kuru pasta yediğine göre kalan kuru pastaların sayısı kaçtır? Şimdi şöyle bir oran kuralım. Yediği kuru pastaların sayısı kalan kuru pastaların sayısına oranı 4 bölü 7. Zeynep 12 adet kuru pasta yiyor. Şu kısma yazacağım. 12 bölü kalan kuru pastaların sayısı eşittir 4 bölü 7. 12'yi 4'e bölersem 3 olur. 4'ü 4'e bölersem 1 olur. Kalan kuru pastaların sayısı eşittir. 3 ile 7'yi çarparsam 21 yapar. 21'i şöyle yazıyorum. İkinci örneğimiz, bir kitaplıktaki hikaye kitaplarının sayısının masal kitaplarının sayısına oranı 5 bölü 18'dir. Bu kitaplıkta 185 hikaye kitabı varsa kaç masal kitabı vardır diye soruyor. Şimdi hikaye kitaplarının masal kitaplarına oranı 5 bölü 18'miş. 185 tane Hikaye kitabı varmış ve masal kitabı bilinmiyor. 5 bölü 18. 185'i şurada bölüyorum. 185'i 5'e böleceğim. 3 defa var. 3 kere 5 15. 35'te 5 7 defa var. 7 kere 5 35. Çıkarırsak 0 0. 5'e bölersem 5'i 1. 185'i 5'e bölersem 37. Şimdi masal kitaplarının sayısını bulmak için 37 ile 18'i ne yapacağım? Çarpacağım. 8 kere 7 56, elde var 5, 24 29, 37'yi yazıp topluyorum şimdi. 6, 16 elde var 1, 6, 666. 7. soru. <clears throat> Aşağıdaki tabloda Bursa ilinde 48 kişilik bir iş yerinde çalışan işçilerin göz renkleri verilmiştir. Bu iş yerindeki mavi gözlü kadın işçilerin sayısının mavi gözlü erkek işçilerin sayısına oranı 4 bölü 6'dır. Mavi gözlü erkek işçilerin sayısı oranı 4 bölü 6'dır. Buna göre yeşil gözlü erkek işçilerin sayısının mavi gözlü kadın işçilerin sayısına oranı kaçtır? Şimdi burada mavi gözlülere şöyle A diyelim. Buraya da B diyelim. Mavi gözlü kadın işçiler. Mavi gözlü kadın işçiler A. A diye yazdım. Bölü mavi gözlü erkek işçiler 18 eşittir 4 bölü 6. 18'i 6'ya bölersem 3, 1. A eşittir 3 kere 4 12. Yani şuraya A yerine 12 yazıyorum. B kaldı. B'yi de nasıl bulacağım? 14, 12 ve 18'i toplayacağım. 18, 12 ve 14'ü topluyorum. 8, 2 daha 10, 14 elde var 1, 2, 3, 4, 44. 48'den de 44'ü çıkarırsam 4 kalır. B de 4. Şimdi buna göre yeşil gözlü erkek işçilerin sayısı. Şöyle şuraya yazıyorum. Yeşil gözlü erkek işçilerin sayısı bölü mavi gözlü kadın işçilerin sayısına. Mavi gözlü kadın işçilerin sayısına. Evet. Yeşil gözlü erkek işçiler 4.
Mavi gözlü kadın işçiler 12. 4'e bölersem her ikisini 1 bölü 3 olur. O da Bursa'yı işaretliyorum. Şimdi burayı silelim. Üçüncü sorumuza geldik. Evet. Üçüncü soruda bir öğrenci 88 santimetre uzunluğundaki çelik bir tel ile kenarları oranı 6 bölü 8 olan bir ikizkenar üçgen oluşturmak istiyor. Üçgenin kenar uzunlukları birer doğal sayı olacağına göre üçgenin kısa kenarı kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi çizeceğimiz üçgen ikizkenar üçgen. Öyleyse iki kenarı birbirine eşit olacaktır. Ya şu şekilde olacak 6x, 6x, 8x olacaktır. Ya da kenar uzunlukları 8x, 8x ve 6x olacaktır. Üçgenin kenar uzunlukları birer doğal sayı olacağına göre diyor. Şimdi şunları toplayalım üçünü. 8 artı 6 artı 6 eşittir 20x yapar burası. 88'e eşitlersek tam bölünmez. Tam bölünmez. Şu kısmı da topluyorum. 6 artı 8 artı 8 eşittir. Burası da 22x yapar. 22x eşittir 88. Burada bölünür. 88'i ne yapacağım? 22'ye böleceğim. Eşittir 4. Hangisini istiyor bizden? Üçgenin kısa kenarı. Üçgenin kısa kenarı 6. 6 ile 4'ü çarparsam 24 yapar. 24 var mı? Evet. Diğer kenarı da 8 ile 4'ü çarparsam 32. Yine 8 ile 4'ü çarparsam 32. Topluyorum. 4, 8 yapar burası. 6, 8 yapar 88. Demek ki yaptığımız işlem doğrudur. Doğru bir işlemdir. Dördüncü soru. İki öğrenciden Fatih ve Temel 135 tane cevizi paylaşıyorlar. Cevizlerin 7 bölü 15'i Fatih'e, geriye kalanı da Temel'e veriliyor. Buna göre Fatih paylaşım sonunda kaç tane ceviz verilmiş olur? Yani Fatih'e kaç tane ceviz verilmiş onu bulacağız. 135 cevizi çarpı 7 bölü 15. 135'i 15'e böleceğim. 9 kere 5 45. Elde var 5. 4. 9 kere 1 9. 4 daha 13. Çıkarırsam 0 0. 7 ile 9'u çarpıyorum. 63. Fatih'e verilmiş olan ceviz. Zaten Fatih'in kaç tane ceviz aldığı soruluyor. Onu da ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. 8. sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki grafik bir hastanede çalışan meslek gruplarının sayılarının dağılımını göstermektedir. Yukarıdaki grafiğe göre bu hastanede çalışan doktor ve hemşirelerin sayısının tüm hastane çalışanlarının sayısına oranı. Şimdi buna göre doktorlar 50, hemşire 70, memur 60, hasta bakıcı 50 ve güvenlik 40. Bunları toplayacağım. 50, 70, 60, 50 ve 40. Kaç tane? 2, 4, 5 tane. Evet, 5 tanesini topluyorum. 0'ı indirdik buraya. 5, 7 daha 12, 6 daha 18, 23, 27. Bir daha topluyorum. 9, 6 da 15, 20, 27. Evet, 270. Tüm hastane çalışanlarının sayısı. Burada doktor ve hemşire sayısını istiyor. Doktorlar 50 kişi, hemşireler de 70 kişi. Toplarsam ne yapar? 120 kişi yapar. Soruya bakıyorum. Bu hastanede çalışan doktor ve hemşirelerin sayısının tüm hastane çalışanlarına oranı, yani 120'nin 270'e oranı demek istiyor. Şöyle sadeleştirirsek burası 12 bölü 27 yapar. 3'e bölersem o da eşittir. 12 3'e bölersem 4. 27 3'e bölersem 9. 4 bölü 9'dur. Beşinci sorumuzu da yapalım. Ali'nin okuldan eve giderken bisikleti ile gittiği yolun tüm yola oranı 14 bölü 16'dır. Evet, yolun tamamı 3200 metre olduğuna göre Ali'nin kalan yolu kaç metredir diyor. Yine aynı şekilde 3200'ün çarpı 14 bölü 16'sı. 16'ya bölersem burası 2 olur. Eşittir 200 ile 14'ü çarpacağım. Ne yapar bu da? 2800.
Metre yapar. Bu ne? Ali'nin eve giderken bisikletiyle gittiği yol. Kalan yolu bulmak için ne yapacağım? 3200'den de 2800'ü çıkaracağım. 12'den 8 çıkarsa 4 kalır. 0, 400 metre. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.